Hepinize merhaba. Bugünkü videomuzda Google My Business Manager hakkında merak ettiğiniz her şeyi sizler için açıklıyor olacağız. Öncelikle Google My Business, işletme ve markaların dijital görünürlüklerini sağlayan Google ve haritalar yani konum üzerinde kendilerini kullanıcılara göstermelerini sağlayan tamamen ücretsiz bir araçtır. Bu anlamda işletme ve markanızın Google My Business profilini optimize ederek müşterilerinize daha kolay yoldan ulaşabilir, dijital ortamda daha çok öne çıkabilirsiniz. Bu süreçte ayarlamalarınızı yapmak ve optimizasyon süreçlerinizi gerçekleştirmek birincil konu. Bu anlamda öncelikle markanız olabilir, işletmeniz olabilir, firmanız olabilir. Bunun hem fiziksel konumunu hem de dijital ortamdaki web sitesini Google My Business Manager'a optimize etmeniz, eklemeniz gerekmekte. Bu noktada ilk yapacağınız şey markanızın, işletmenizin kategorisini Google My Business Manager'a eklemek olacak. Bu anlamda markanız neyle ilgili hizmetler sağlıyor, nasıl ürünler sunuyor, ne gibi etkinlikler ya da ne gibi bir fayda sunmayı amaçlıyor. Buna göre kategorinizi belirleyerek işe başlayabilirsiniz. Aynı zamanda Google My Business profilinizdeki hareketliliklerinizin hepsi arama sonuçlarındaki görünürlüğünüze olumlu etkide bulunması açısından da çok önemli. Bu sebeple profilinizde düzenli olarak paylaşımlarda bulunmak kesinlikle görünürlüğünüzü artıracaktır. Google My Business sadece işletmenizin bilgilerini içeren bir araç değil, aynı zamanda önemli bir pazarlama alanı. Ürünlerinizi, hizmetlerinizi, etkinliklerinizi, yeniliklerinizi burada kullanıcılarla yani potansiyel müşterilerinizle kolayca aktarabilirsiniz, duyurabilirsiniz. Hatta indirimlerinizi bile bu şekilde destekleyebilirsiniz. Bu sayede müşterileriniz hem ürün ve hizmetleriniz hakkında aramalar yaparken fiziksel konumunuza kolayca ulaşacak hem de web sitenizden online alışverişi kolayca yapabilecek. Bu işin en önemli yanı ise şu: Google My Business optimizasyonlarınızı yaptığınızda işletmenizi ziyaret eden müşterileriniz konumunuz üzerinden hizmetiniz hakkında bir yorumda bulunuyorlar. Burada yorumlar da çok önemli. Aynı zamanda bazı sorular sorabiliyorlar sizin hizmet ürünleriniz hakkında. Dolayısıyla buradan yürüttüğünüz iletişim süreçleriniz, doğrudan müşterilerinizle yürüttüğünüz etkileşimler marka güvenilirliğinizi ve otoritenizi olumlu etkileyecek. Bu noktada önemli olan müşterilerinizi memnun kılmak. Özellikle pozitif ya da negatif yorumlar fark etmeksizin işletmenize gelen tüm mesajları ve yorumları analiz etmeli, güzelce ve marka tonunuza uygun şekilde yanıtlamalı ve göz önünde bulundurmalısınız. Profilinizdeki önemli bilgilere baktığımızda ise kesinlikle işletmenizin fiziksel adresi, çalışma saatleri, kategorisi, ne iş yaptığı ve belki hatta müşterilerden aldığı yorumlarla puanlamaları da eklemeniz kesinlikle gerekli. Burada ürün veya hizmetinize ya da işletmenizin fiziksel konumuna dair kaliteli bir fotoğraf da sunarak haritayla birlikte konumunuzu ve markanızın dijital görünürlüğünü de destekleyebilirsiniz. Bu anlamda yerel S E O yani Google My Business süreçleri hakkında merak ettiğiniz her şeyi uzmanlarımıza dilediğiniz zaman sorabilir, bize her zaman ulaşabilirsiniz. Eğer işletme sahibiyseniz ama bu tarz süreçlerle ilgilenmeyi istemiyor Ve tamamıyla kendi çalışma sürecinize odaklanmak istiyorsanız ama bir yandan da dijital görünürlüğünüzün size sağladığı avantajlar sayesinde satışlarınızı artırmak, dijital görünürlüğünüzü güçlendirmek istiyorsanız yerel S E O hizmetlerimize de göz atabilirsiniz. Uzmanlarımız sizin için tüm süreci yapılandırmaktan ve yürütmekten mutluluk duyacaktır. Web sitemizden S E O teklifi alabilirsiniz ya da daha fazla S E O ve Google My Business tavsiyesi için bizi takip etmeye devam edebilirsiniz.